Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. Ee, bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A yüz birde neler var, hep birlikte görelim. Evet, şöyle e, cam boncuklar, kaseler var. Şu şekilde göstereyim bunlar. Bu şekilde ürünler. Fiyatları ise on dört lira bir fiyatı var. Bunlar böyle sekiz santim oluyor. Şu şekilde göstereyim. Ee, bunlar tane fiyatı şöyle ve boncuk şöyle tabaklar var. Bunlar da on iki santim çapında. Bu şekilde fiyatları ise bunların on beş lira bir fiyatı var. Bunlar da tabak oluyor. Ve burada şöyle e, reçellikler var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle göstereyim. Paşa Bahçe'nin ürünleri oluyor. Fiyatları ise seksen beş lira. Şöyle çıkarıp sizlere göstermek istiyorum. Sizlere de tabii böyle e, fikir olmuş olur. Evet, bunlar da şöyle reçellikler ve sosluklar için kullanılır. Gayet güzelmiş. Altılı olarak her biri seksen beş cc çapında. Ve burada da şöyle pasta tabakları var. on beş santim çapında. Bunlar da altılı olarak e, satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle e, fiyatı ise bunun yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da on beş santim çapında. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. E, cam rende ile limonluğu var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı otuz beş lira bir fiyatı var. Şu şekilde e, cam limonluk. Şöyle. Fiyatı ise bunların dediğim gibi otuz beş lira bir fiyatı var. Ee, ve burada da rende var. Onu da göstereyim sizlere. Cam rende. Bunun da fiyatı aynı şekilde otuz beş lira bir fiyatı var. Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle çok bebekler için e, çok güzel, böyle sağlıklı bir cam rende oluyor. Evet, burada da şöyle Raydan markasının üç ayaklı böyle şekerliği var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyat ise kırk dokuz lira, böyle üç ayaklı oluyor. Evet, bunu da göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş şöyle. Fiyatı ise kırk dokuz lira bir fiyatı var şöyle. Evet, bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Ee, Bu da boncuklu sunum, e, sunumluklar var. Altılı olarak satılıyor bunlar da. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Bunlar da altılı olarak satılıyor bu şekilde. Çok güzelmiş bu sunumluklar. Şöyle. E, fiyatları ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Raydan markasının ürünleri oluyor bunlar da. E, ve burada şöyle bir de çay bardakları var. Paşabahçe'nin e, heybeli çay bardağı var. Bunların da fiyatları doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ee, şöyle. Ve burada şöyle Paşabahçe'nin dondurmalıkları var. Bunlar da ikili olarak satılıyor. Fiyatları yüz on beş lira bir fiyatı var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da şöyle çok güzel böyle dondurma tatlı kaseleri olarak da kullanılır. Ee, çok güzel ürünler ve burada şöyle ahşap ayaklı servis tabağı var. Kare oluyor. Onu da göstereyim sizlere. Evet, bu da Evet bu da bu şekilde e, bir ürün arkadaşlar. Şöyle ahşap oluyor. Şöyle ayakları. Çok güzel böyle bir ürün. Fiyatı yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzel. Evet, burada da şöyle yuvarlak olanı var. Bu da ahşap ayaklı oluyor. Ee, çok güzelmiş bunlar. Ben çok beğendim. Fiyatları ise bunların yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar böyle sunumluk oluyor. Evet, burada da silikon servis gereçleri var. Onları da göstereyim. Ee, tane fiyatı altmış dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde e, gayet güzel fırçası, çırpıcı. Ee, şöyle kaşığı ve spatulası var arka tarafta. Şöyle spatulasını göstereyim sizlere. Evet, çıkaramadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim şuradan. Bu şekilde spatulası da var. Ee, ve şurada Turan markasının silikon tabanlı buzluklar var. Ee, onları da göstereyim sizlere. Şöyle. Ee, bunlar da şu şekilde alt kısmı da. Fiyatları ise ne kadarmış? yirmi beş lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Şu şekilde e, ürünler ve burada şöyle limon sıkacaklar var. Bunlar da tane fiyatı on beş lira. Bunlar da iki yüz elli milimlik oluyor ve burada üçlü trend e, saklama kapları. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Şöyle Hobby Life markasının fiyatları elli beş lira bir fiyatı var. Bu da gayet güzelmiş. Şöyle kapak renkleri değişiyor tabii ki. Şöyle beyaz renk, yeşil, gri, pembe rengi var. Ee, şöyle sizlere Yeşil rengini de göstereyim. Beyaz rengi var ve şurada da şöyle gri renkleri var. Gayet güzelmiş. Ee, piknik seti var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da e, gayet güzelmiş arkadaşlar. Her biri altı parçadan oluşuyor. Şöyle kaşık, çatalı, bıçağı ve bardağı, tabağı oluyor. Böyle bir set. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var ve burada da miksel saklama kapları var. Onu da göstereyim. Bunlar da üç boyut, üç boyu var. Şöyle üç adet e, boyu var. Şöyle bir de gri rengi var. Onu da göstereyim. Burada da, da ölçü e, ölçüleri yazıyor böyle. Evet, gri olanı da göstereyim sizlere. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bir tanesini böyle çıkarıp göstereyim. Bunlar böyle hepsinde şurasında böyle ölçü e, ne kadar kullanılır o yazıyor arkadaşlar. Ve burada da şöyle uzun derin saklama kapları var. Onları da göstereyim. Bunlar da tane fiyatı otuz dört lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş arkadaşlar. Ee, şöyle gri kapaklı oluyor. Ve burada şöyle erzak kapları var. Onları da göstereyim sizlere. Irmak markasının şey, bunlar da böyle kapak e, renkleri değişiyor. Şu şekilde. Bunlar da bir virgül yedi litrelik oluyor. Şu şekilde. Fiyatları ise kırk beş lira. Bir de böyle beyaz kapaklı olanı da var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde ürünler. Ve burada şöyle mikser saklama kapları oluyor. Şu şekilde. Ee, ve saklama kapları olarak geçiyor. Şu şekilde. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Ee, fiyatları ise bunların da elli dokuz lira bir fiyatı var. Pardon, bunlar mikser kabı olarak değil, üçlü saklama kabı olarak geçiyormuş. Ee, şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar üçünü. Bu şekilde böyle ürünler. Evet, bunlar da bu şekilde ürünler arkadaşlar. Fiyatları ise dediğim gibi elli dokuz lira bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş böyle. Şöyle üçlü olarak satılıyor. Evet, burada böyle lacivert renkte olan da var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da lacivert renkte olanı. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, burada da şöyle kapaklı borcam var. Yuvarlak. Onu da göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı doksan dokuz lira bir fiyatı var.
Evet, bu da bu şekilde bir ürün. Ee, borcam yuvarlak. Fiyatı ise doksan dokuz lira. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Böyle kırmızı kapaklı. Şöyle. Evet, burada da şöyle daha büyük boyu var. Bu da iki yüz, e, iki bin yüz cc çapındaki bu şekilde saklama kabı borcam yuvarlak. Fiyatı ise yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle kare olanı var. Onu da göstereyim. Bu da üç yüz lira bir fiyatı var. Evet, buna da bakalım. Ee, bu da ne kadarmış? Dikdörtgen e, borcam. Bu da üçlü olarak satılıyormuş. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, şunlar da böyle borcam üçlü olarak satılıyor. Onu da göstereyim sizlere. Bu şekilde üçlü borcam. Fiyatlarına da bakalım. Fiyatları ise iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle tekli olarak da göstereyim sizlere. Bunlar da şu şekilde. Bu en küçük boyu ee, ve şu daha derin oluyor. Şu da şöyle göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde ve bu daha derin oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. En büyük boyu ve daha derin. Bu şekilde fiyatları iki yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle sprey yağlık püskürtmeli, onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise altmış dokuz lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir Jumbo markasının ürünü oluyor. Şöyle e, püskürtmeli arkadaşlar, şu şekilde. Fiyatı ise altmış dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da tekli porselen ürünler var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların kırk dokuz lira bir fiyat var. Şöyle pasta tabakları bu şekilde ve servis tabakları da fiyatları elli dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle pasta tabağı ve servis tabağı. Şu pasta tabağın fiyatı da kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle de e, ayran sürahileri var. Onu da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde. Evet, böyle e, şöyle ortadaki çubuğu değil, rengi değişiyor. Gri var, pembe rengi var. Şöyle mor rengi var. E, çok güzel böyle renkleri var. Fiyatları yetmiş beş lira. Ve burada da şöyle cam sürahi var. Onu da göstereyim. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada da büyük boy Avşar markasının e, emaye kettesi var. Onu da göstereyim sizlere. Evet, burada emaye çaydanlık olarak da geçiyor arkadaşlar. Kettle olarak da geçiyormuş. Şöyle e, kutlu, fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle iç kısmı da böyle siyah oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir çaydanlık. Kulpu da bu şekilde tekrar bir göstereyim sizlere. Çok güzelmiş. Fiyatı da dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Ee, orta boy bölmeli kutular var. Şu şekilde arkadaşlar, onu da göstereyim sizlere. Fiyatı yirmi dokuz lira ve böyle ikili olarak e, şöyle ikili kutular da var. Bunlar küçük oluyor. Bunlar da üç bölmeli. Fiyatları ise bunların yirmi dokuz lira bir fiyatı var ve burada da şöyle üçlü e, Spor Max'ın şöyle saklama kapları var. Fiyatı yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve pedallı şöyle çöp kovası var. E, fiyatı ise bunların yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle çamaşır selesi var. Onu da göstereyim. Bu büyük boy oluyor. on beş, yirmi beş litrelik oluyor. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Ee, ve burada da şöyle sepet çeşitleri var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da gayet güzelmiş, böyle derin. Ee, evet, bu şekilde iki farklı renk seçeneği var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise bunların e, ne kadarmış? Şöyle bakalım fiyatlarını arkadaşlar. seksen beş lira bir fiyatı var. Ee, ve burada da şöyle farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Şu şekilde de model ve desen şekli var. Fiyatları ise bunlar seksen beş lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel böyle sepet çeşitleri var ve mandal sepetleri var. Ee, bunların da fiyatları otuz beş lira. Bunun da böyle iki farklı renk seçeneği var. Evet, burada da şöyle büyük boy on üç litrelik organize var. Şöyle tek göstereyim sizlere. Bu bayağı büyükmüş. kırk, fiyat ise kırk iki lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu on üç litrelik organize fiyatı da dediğim gibi kırk iki lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.